Çıkan yağ arabadan.
Helva helva.
Güzel değil mi?
Çekme helvası.
<laughs> Arkadaşlar size aracımızdan çıkan hidrolik yağını göstereyim şöyle. Rengini. Daha koyuydu da hani daha sık değiştirdiğimiz için rengi biraz daha açıldı. Bu da olması gereken rengi. Yani olması gereken renk bu olacak arkadaşlar. Bu aracımızın fren hidroliğini değiştirdik. Şimdi bunu cihazda da gösterelim. Bayağı bir durumu kötü diyor arkadaşlar. Olması gereken araçtaki.
Abi stikerim varsa sticker yapıştıralım.
Arkadaşlar size orijinal conta ile arkadaşımızın değişti dediği contayı kıyaslayacağız. Şöyle açalım. Şimdi arkadaşlar şöyle koyalım. Buradan fark ediyor musunuz kalınlık inceliğini? Şuna bakın, şuna bakın. Yani yumuşaklık olarak da sertlik olarak da çok farklı. Yani şöyle göstereyim. Bu arabanın contası değişmiş. Ama orijinal olmayan parçalar değiştiği için sıkıntı. Yani şöyle göstereyim size. Aradaki farkı gör. Yani değişmek önemli değil. Doğru değişim yapmak önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Megane 1'lerimizin polen filtresi normalde şu şekilde olur, plastikli. Şöyle rayına oturur. Ama eski çıkan genelde piyasada bu polen filtresi var. Dandik bir şey. Ve bu çok önemli arkadaşlar. Yaz geldik, herkes değiştirsin bunu, yoksa hasta eder sizi. Önemlidir yani. Bilginiz olsun. Şimdi bunu takalım. Arkadaşı şey demişler. Bunda polen filtresi yok demişler. Göndermişler. Aynen bu şekilde olur. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir şey göstereyim. Benzin kapağı kilitlenmiyorsa eğer. Burada motorumuz burada. Bilginiz olsun. Benimki takılıyordu bir ara. Şimdi ona bakacağım.
Şimdi bu
Klima. Tamam mı? Şurada ayarlar şeyi. Bakın şimdi böyle yön değiştiriyor. Nereden göstereyim size? Şuradan da göstereyim. Gözüküyor değil mi kamera?
Evet.
Şu şekilde. Mesela bu yamulmuş, görüyor musun? Hava kaçırır bu. Çok güçlü olmaz yani. Buradan da kaçıracak, buradan da verecek. Bak görüyor musun? Arada mesafe var. Hafif geliyor ya, o bununla alakalı.
Evet abi.
Bak mesela tam kapanmıyor. Ya burada darmadağın olmuş mesela baktığında bak şuralarda hep kaçak olacak burada.
Tamam abi, yenisini alalım onu.
Ha, bak şu da ayakları modu. Evet arkadaşlar, vitesi sallanan arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada bir sekman var, görüyor musunuz? Dağılmış bunun ikisi. Vites sonra lapır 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 oynuyor. Bunun sebebi şu segmanlar işte arkadaşlar. Ya bunun bakımı gelmiş ama yapılmamış. Bakın. Çıkan segman, dağınık segmanlara bak. Görüyor musun? Bunlar hep yapılması gerekiyor. Bu da dağılmış. Şöyle gösterelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Yuva dağılmış. Yani hava kaçandan şüphelendik. Dediğimiz gibi çıktı. Görüyorsun bak.